Evet, Bayrampaşa'dayız. İkinci bir çekvalf için geldik. İçeriye su baskınlığı, yoldaki hattan içeriye su baskınlığını önlemek için geldik. Baktığımızda çekvalf vardı. Dedik ki çekvalfte bir problem olması lazım. Eğer su baskınlığı içeri olduysa eğer. Kapağı açtığımızda üst kapağı klepenin düştüğünü fark ettik ve şu anda iç hat tamamen dolu vaziyette. Çekvalfimi sökeceğiz. Çekvalfi ve iç hattı açmış olacağız.
Çalışmıyor mu?